Biz YPG'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Yani kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz. Türkiye ne beka sorunu olacak?
Peki BK sorunu olmayacak diyorsunuz ama Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki işte Amerikan varlığını ve oradaki silahlı kuvvet, silahlı güçleri nasıl desteklediğini biliyoruz. YPG nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
Yani onlar bize mi saldıracaklar? Bugün Fethullah Gülen'in kitapları korkudan yakılıyor. 12 Eylül'deki kitapların yakıldığı gibi. Hiç doğru değil. Emin olun, yurt dışına kaçmaktan başka bunun başka bir çaresi yoktur. Erdoğan için söylüyorum. Kaçsa da onu bu ülkeye getireceğiz.
Yurt dışına kaçmak derken niye kaçsın?
Kaçacaktır efendim. Yargılanacak bu. Bunun kurtuluşu yok. Olması gereken uygulamalarla karşı karşıyayız. İnşallah bunlar son olur. Bir daha olmaz. Bu tür kararlar demokrasimize zarar veriyor. Ülkemizin saygınlığına zarar veriyor. Bir grubu düşman ilan etmek, onların üzerine acımasızca gitmek, hukuku tanımamak bizim kabul edeceğimiz bir uygulama değil. Biz hapiste hasta yatan PKK'lıya da gittik, DHKPC'liye de gittik. Barikatları kuran arkadaşlara da, kişilere de kim yapıyorsa onu bilmiyoruz tabii. Peki biz orada niye duruyoruz? PKK mı var mı? PKK da yok. Niye orada duruyoruz? Gözlem noktalarının şu anda bildiğim kadarıyla 7'si şu anda Esad'ın askerlerinin aldığı bölgede.
Evet.
Ve onların korumasında bir anlamda Esad'ın askerleri bizim askerleri koruyor orada. Televizyonlar kapatılıyor. Niye kapatılıyor kardeşim? Niye?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Efendim?
Örgütün yayın organı mı olsun?
Hayır.
15 Temmuz darbesini yapan adamların.
Hayır efendim. Şimdi bakın. İslam dünyasında yaşanan dram, İslam dünyasından kaynaklanan terör bütün dünyada farklı yorumlara yol açtı. Ve İslam dünyasının da oturup düşünmesi gerekiyor. Neden benim ülkemde terör var diye. Köprüde linç edilen askerlerin haklarının savunulması, haklarının aranması lazım. Enis Berberoğlu'nu efendim devletin sırlarını açığa önce casus dediler, başka şeyler diye bir sürü laf ettiler. Hepsinden mahkemeler yok böyle bir şey yok dedi. En son Anayasa Mahkemesi böyle bir şey yok dedi. Devletin sırlarını açığa çıkarmak ya da kullanmak ya da birilerine söylemek. Hangi devletin sırrı? MİT tırları devletin sırrı mıydı? MİT tırları.
Okay, my crime was to expose the illegal operation of a government. I can accept this crime. This crime, accept this crime.
Enis Berberoğlu'nun durumu biraz daha farklı. Ben diğer iki milletvekilinin dosyalarının içeriğini bilmiyorum. Ama yapılan o iki milletvekiline, HDP'li milletvekiline yapılan da haksızdır ve hukuksuzdur. Anayasaya aykırı. Allah akıl fikir versin. Gerçekten söylüyorum. Allah akıl fikir versin. Osman Kavala içeride. Selahattin Demirtaş içeride. Ahmet Altan içeride. Avukatlar içeride. Askeri öğrenciler içeride.